Ah, saçma sapan bir şey. Oğlum Murat sen salaksın. Sargı bezi değil. Kendi elinle yolladın kızı. Hayır niye aşağı gönderiyorsun ki yani? İyiyim aslında. Kim? Oh, ah, acınacak halde. Acaba dünyada bu büyük günü bekleyen kaç kişi var? Bir. Allah belanı versin Emre. Kavga edecek zamanı buldun. Murat sarsılmaz hiçbir şey durduramaz.
Aşkım? Kimle konuşuyorsun?
Böyle kendi kendime. Hazırladım bir şeyler.
Yok. Bu saatte şimdi almayayım dedim. Yani biliyorsun bu saatte şeyler kilo yapıyor.
Anladım ama ben karımı kilolu da severim.
Uyuyalım artık hadi. Ben de pijamalarımı giyeyim.
Giyme gerek yok.
Nasıl yani?
Öyle işte. Oh. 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 Ah.
Canın acıyor.
Az canım acıyor. Gel.
Çok mu canını yaktım?
Sen benim canımı yakamazsın. İlacım sensin. Yüzü ver anne. Ver yüzüğü.
Al oğlum.
Al Derya'nın yüzüğünü. Al.
Bana mı veriyorsun?
Evet, babamın karısı olarak senin hakkın.
Seni de oğullarımı da hak etmiyorum. Çok borcum vardı. Şirketteki tüm hisselerimi satmak zorunda kaldım. Doruk'un da senin de yüzüne bakamam artık. Beni affedin, bir daha yüzümü görmeyeceksiniz. Ne demek hisselerimi satmak zorunda kaldım?
Doruk babaannem nereye çıkmış sabah sabah?
Vallahi bilmiyorum ki abi, öyle de bir şey söylememiş.
Hayatım elimi bırakır mısın hayatım? Yemek yiyeceğim de.
Diğer elinle ye hayatım. Bak ben nasıl yiyorum.
Afiyet olsun.
Anneciğim günaydın.
Babanız biraz önce bir mesaj attı. Ha. Siz zaten biliyordunuz.
Anne bak, biz seni üzmek istemedik.
İyi ama neden? Baban böyle bir şeyi nasıl yapar?
Derya anne, babam başına çok büyük bir iş açmış. Temizlemek için de hisseleri satmış.
Peki biz ne olacağız? Hiçbir şeyimiz kalmadı.
Nasıl hiçbir şeyimiz kalmadı? Ailemiz var. Geri kalan her şey bizim.
Derya Hanım. Murat'la Doruk hallederler. Siz üzülmeyin.
Hallederiz tabii.
Ya telaşlanmak yok. Bize hiçbir şey olmaz. Hem unutmayalım ki biz sarsılmazlarız değil mi? Bizi kimse sarsamaz.
Nasıl halledeceksiniz oğlum?
Ben gidip bütün hisseleri geri alacağım. Tamam, söz. Hadi ama artık gidip çalışalım.
Ben de geleceğim seninle.
İyi hadi gel sen de gel. Afiyet olsun.
Şimdi hatırladım. Nejat'ı neden bırakıp gittiğimi şimdi hatırladım. Çocuğuymuş, karısıymış, anasıymış umrunda olmazdı. Bencilin tekiydi.
Sen çok farklısın değil mi?
Bırak bu duyarlı pozlarını. Şirketteki hisseler gidiyor diye 3,5 attım. Bana maval okuma.
Ben sadece Murat için üzüldüm. Niye biliyor musun? Baktım da benim oğlumun başında bir abisi var. Onu asla terk etmeyecek bir annesi var. Ama Murat'ın hiç kimsesi yok. Bu yüzden hafızanı kaybetmediğini, oyun oynadığını şimdilik ona söylemeyeceğim. Daha fazla hayal kırıklığına uğramasını istemiyorum çünkü.
Hayatım bir çay koyar mısın ya? İpek. Ekmek de kızarsana ya, canım çekti.
Sen baya baya kaşınıyorsun yani. Ama birazdan şarlar ya, ben söyleyeyim. Sen bilirsin.
Hı, geldin mi? İpek yumurtamı da soyar mısın ya?
Neden? Ben neden soyuyorum o yumurtayı şu an? Kerem o yumurtayı senin kafanda kırarım. Civciv gibi kalırsın öyle, tamam mı? Biz barışmadık, farkında değil misin sen ya? Şişt. İpek. Emine teyze hiçbir şey yememişsin.
Babam bir şey yemiş midir ki? Açtır o şimdi. Kendi karnını doyuramaz ki.
Ya koskoca Haşmet dede o çoktan krallar gibi kahvaltı yapmıştır. Hadi sen de ye hadi.
Allah! Geldi, geldi babam geldi. Koş Aslı bir bak bakayım. <laughs> Hadi hadi gözün aydın.
Hoş geldiniz, buyurun. Buyurun lütfen.
Siz mi geldiniz?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun, buyurun.
Yok, siz rahatsız olmayın, ben kahvaltımı ettim. Buyurun lütfen. Haşmet Bey'i merak ettim. Nerede olduğundan haberiniz var mı?
Yok. Telefon da kapalı. Artık ne oldu da gittiyse. Ah babacığım ah.
Bana bir şey mi söylemek istiyorsunuz Emine Hanım?
Yok canım, size ne demek isteyeceğim Azime Hanım? Yarası olan gocunur yani.
Kızım, ben böyle olmasını istemedim.
Oldu ama.
Bilmediğiniz şeyler var.
Neymiş bilmediğimiz şeyler Azime Hanım? He? Neymiş?
Emine teyze sakin sakin konuşsak.
Sen sus. Karışmayın siz. Azime Hanım, neymiş bilmediğimiz şeyler? He? Söyleyin de öğrenelim. Ne oluyor?
Bunu size ben söyleyemem. Nasılsa öğrenirsiniz. Size afiyet olsun. Ben gideyim.
Otur. Tamam, sakin, sakin. Bir yudum çay iç bari.